Lay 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 lay.
Oh.
Lay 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 lay.
Ya
Biz bu mantıkla
Lay
amına koyayım.
hiçbir şey çekemeyiz amına.
lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Karşıyakalı olmak
Ayrıcalıktır. Karşıyakalı olmak baş kaldırmaktır. Karşıyaka'yı düşünüp yaşamaktır. Karşıyakalı olmak kıskanılmaktır. Acı çekmektir, isyan etmektir. Koşa koşa ölümlere gitmek demektir. Canından çok sevmek demektir.
Bırak el alem.
Karşıyakalı olmak deliliktir. Bırak el alem şampiyon olsun. Eğlensin coşsun, sevine dursun. Sen kupaları alamasan da ne diyeyim Karşıyakam canı sağ olsun. Yine gelecek o güzel günler, Gazi Erollar, Gode Cengizler. Sen o günleri unutursan da Karşıyakalıyız ya, o bize yeter. Lay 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 lay, o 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 lay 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 lay.
O.